Ben Koç'tu. Çağatay Koç'tu.
Biliyorum.
Hayır, yanlışlık olmasın, bir isim benzerliği falan. Ha, filminiz için beni istediğinize emin misiniz?
Sizi Açılay tavsiye etti. Niye ki? Festival filmlerinden teklif gelmiyor mu?
Çok geliyor, tonlarca. Ama ben istemiyorum. E, tiyatro çok vaktimi alıyor. E, gerçi yazın boşum tabii.
Ama film yaz sonu çekilecek, sonbaharda.
E, sonbaharda da boşum.
Kışa da sarkabilir.
Her zaman boşum. E, rol nedir? E, merak ettim aziz dostum.
Ufak ama derinlikli bir rol. Durgun Sular filmdeki Efe karakterini izlediniz.
Efe. E tabii.
Durgun Sular filmini izlediniz. Herhalde.
İzlememiş olabilir miyim sizce?
Hayır, izlemediyseniz konuşmayalım. Çok ayrı yerlerde duruyoruz demektir.
Hakaret addederim. İzlemez miyim? Durgun Sular filmi benim hayatımın filmidir aziz dostum.
Yarın sabah buluşalım da şu Durgun Sular filmi üzerine konuşalım. Senin rolün ipuçları orada gizli.
Yapma yahu.
Ya geçen sene o filmi üç kere izlemen iyi olmuş ha. Ha, rahatladım.
Benim de içim rahatladı şu an.
Şey ne diyorsun korsanlara?
Karayip Korsanları. Bayılırım. Bütün seri ezbere biliyorum.
Ya yok, korsan filmcileri diyorum.
Ahlaksızlar.
Durgun Sular'ın bile korsan D V D'sini çıkarmışlar.
Gerçekten. Piyasada var mı? Gafiller.
Ya festival filminin eti ne, budu ne? Hayır, aslında o korsan D V D alan pislikleri içeri atmak lazım.
Hücre hapsi lazım onlara.
O Durgun Sular filmindeki Efi karakterinin Markus'a yaptığını yapmak lazım. <laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Onu yapmak lazım. <laughs> Hiç söylemeyelim ne yaptığını. İkimiz biliyoruz. <laughs>
Çağatay hocama sokakta rastladım. Nasıl dertli. Hayır zaten yanakları yerçekimine direnemiyor. İyice aşağı düşmüş. Anlattı. Dedim Zerrin senin ilacın olacak.
Sen de her filmin D V D'si bulunurmuş ha. Geniş bir sinema koleksiyonun olduğunu bilmiyordum.
Koleksiyon geniş abi. Cem Yılmaz'ın gösterisi, Kıvanç'ın yeni filmi, bütün filmler. E, bazen oyuncunun kendisi seyretmeden, gala yapılmadan, hatta bazen film daha çekilmeden bizde.
Ne? Korsan ha? Bu ne cüret? Ben orijinal D V D sandım.
Öyle deme abi. Orijinalden iyi görüntü. Birinci kalite sinema keyfi evinizin konforunda yedi yirmi dört bir telefon uzaklığınızdayız.
Ee, sende durgun sular var mı bacım?
Bakıyorum.
İstemez, eksik olsun. Ben yasal D V D sandım yahu.
Abi şu an bu evde yasal olan sadece sensin.
Aha buldum. Tek kopya. İstiyor mu istemiyor mu?
İstemiyorum. Korsana karşıyım. Hava korsanlarına, deniz korsanlarına ve sanat korsanlarına. Aşağılıksınız.
Sensin aşağılık be. Adam olaydın da sinemada seyredeydin. Sonra kuyruk gibi peşime takılma bu D V D için. Bak tek kopya tekrarlıyorum.
Püh, istemem. Emek hırsızlığı bu. Emeği korumak lazım.
Hı. Abi koskoca emek sineması gitti be. Hangi emeği korumaktan bahsediyorsun ya?
Emek sineması elbette. Akşam üzeri Emek'te Durgun Sular'ın gösterimi var. Setten izin alıp giderim. Tabii yahu.
Hangi emek sineması?
Evet. Hangi emek sineması?
Hayalimizde yaşayan.
Deniz o kazağı bir daha giyme. Ben görmedim, gören arkadaşlar anlattı.
Çekimin ortasında nereye lan? İki saat ara verelim demek ne demek? Para akıyor oğlum burada, para!
A- ararım sonra.
Bırak peşimi yahu, muhitime geldik. Herkes bakıyor. Festivalde bir film seyredip geleceğim o.
Allah'ım! Entellik bir virüs gibi bulaşıcı! Çağatay, sen bizim son kalemizdin.
Durgun sular değil mi tatlım? Biletin var mı?
Yo, şimdi alacağım.
Çağatay, festival filmlerinde biletler haftalar öncesinden bitiyor, bilmiyor musun?
Biletler bitmiş mi?
Yalnızca bir tane var dedi.
Ha?
<laughs> Onu da ben aldım.
Nasıl? Açılay, lütfen onu bana ver.
Yok ya. Ben de oynayacağım hocanın filminde. Ayrıca Durgun Suları ikinci defa seyretmem gerekiyor.
İkinci defa mı? Niye? İlkinde anlamadın mı? Ver şunu kuzum ne olur.
Cesedimi çiğnersin anca o zaman.
Pekala. Bari filmde ne oluyor onu anlat.
Filmde e, fakir ama gururlu çok yakışıklı bir oğlan var. Bir de kız zengin ama e, kızın fabrikatör olan babası kızı ortağın oğluna vermek istiyor.
Hı hı.
Ya ne demek filmde ne oluyor anlat. Salak mısın?
Niye ki? Bunlar olmuyor mu? İyi gidiyordu.
Ben seni hocaya nasıl tavsiye ettim ya? Rezil olacağım.
Pekala, pekala. Ben filmi bir yerden bulup seyrederim.
Çağatay sakın korsan D V D'sini almaya kalkma.
Hmm, hmm, hmm.
Hı? Hı ne ya? Bizim yönetmen korsana karşı en büyük korsan gösterileri düzenleyen adam. Haberin var mı?
Ben de korsana karşıyım ama...
Anası yok! Defterden siler seni. Seni tavsiye eden beni de. İkimizi de yakacaksın. Bitiririm seni.
Yok kusura bakma ocağıma düştün ama ben o son kopyayı götürüp oraya verdim bebeğim.
Ben hiç beğenmedim, ablama verdim.
Ben seyrettim, çok beğendim. Anneanneme verdim. Bu akşam o seyredecek.
Beraber seyredeceğiz ha?
E bana D V D vermedin kuzum. Ben de gelip burada seyretmeye mecbur kaldım.
Eh, hadi hayırlısı.
Efe bu mu acaba? Hayır, benden böyle bir oyun bekleniyorsa istemem eksik olsun. Normal insan gibi davranan tipler. Püh! Püh! Seyirci normal insan görmek isterse sokağa çıkar. Niye para verip sinemaya gitsin yahu? No, doğru dürüst diyalog bile yok. O zaman niye ben? Sesimle ön plana çıkmayacaksam ne anlamı var? Afife, sen bu filmden bir şey anladın mı?
Hayır, hiçbir şey anlamadım car car konuşmandan. on beş dakikadır seyrediyorum, hiçbir şey anlamadım.
Affedersin. Ama dertliyim, duramıyorum. Haklı değil miyim yahu?
Ne bileyim ben? O kocaman sesinle vıdı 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 bir yerden sonra artık ne dediğin anlaşılmıyor ki.
Niye yahu?
E böyle monoton. <laughs> Öyle bir şeyler geliyor kulağa.
Şu an sana darıldım.
Darılamazsın.
Neden?
Kaç yaşında kadınım. Yarın bir şey olsa dargındık diye vicdan azabı çekersin. Büyük risk.
Haklısın. Ama bu gece benim bu filmi seyretmem lazım.
Hayır, benim bu filmi bu gece seyretmem lazım. Ve sensiz seyredeceğim. Çünkü kafam şişti.
Niye bu gece ben seyretmiyorum? Senin acelen yok ki.
Ben bin yaşındayım oğlum. Hep acelem var. Hadi sana iyi geceler, iyi şanslar.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.